Evet, bugün 18 Ekim 2025 Cumartesi. Evet. Bu yavru uçuruyor. Maşallah. Keklerini bitirmişlerdi. Kek vermeye geldim. Kekler burada. Evet. Bir de bal şerbetli ev sirkesi, elma sirkesi uygulaması yapacağım. Geçen hafta, yani ayın 15'inde kekik yağlı bal şerbeti uygulaması yapmıştım. Şimdi de sirke, ev sirkesi, elma hakiki ev sirkesi uygulaması yapacağım. Evet. Bu da yavru uçuruyor. Evet. Evet, bu da yavru uçuruyor. Keklerini vereceğim. Ballı şerbet sirke uygulaması yapacağım.